Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz bakalım, dünler geçti. Bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel alacağız değil mi arkadaşlar? Ne diyoruz biz ona? Dili tohumlandıracağız. Güzel şeyler ekelim, güzel şeyler biçelim arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımda aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor diye okuyalım. Bakalım gördükleriniz doğru mu ya da duyduklarınız doğru mu? Kolektif bir okuma tabii ki. Daha sonrasında da arkadaşlar senden neleri gizliyor, sakladığı neler var diye bakacağız arkadaşlarım. Evet, an itibariyle aklımızdaki kişinin enerjisi neymiş ve hayatında neler oluyor diye soruyoruz arkadaşlar. Biraz geride mi duruyor sizden? Biraz geride mi? Ee, diyor ki evet, şu an bir dinlenme enerjisi içerisindeyim. Enerji olarak geride duruyorum diyor. Bazı şeyleri kontrol ediyorum kafamda. Kapanması gereken mevzular var diyor. Önce bir bunu halletmem lazım. Bir düşünüyorum. Bu düşüncemin sonunda mevzuları kapatacağım ya da hayatıma dair konuları. Ve evet, olasılık olarak düşündüğüm hayatımdaki birine karşı evet hata yaptığımda farkındayım diyor arkadaşlar. Evet, evet. Daha çok arkadaşlarım üçlü ilişki mi ya da olmaması gereken bir ilişki mi, yasak aşk gibi olabilir mi? Onun gündeminde aslında e, şu an için e, çok takdir ettiğim bir enerji var diyor. E, ama ben yine de e, böyle bir olasılıklara da bir bakıyorum, bakmıyor değilim. E, biraz çeşitliliği seven bir aklınızdaki kişi okuyabiliriz arkadaşlar. Şu an için bundan bahsediyor. Ama tek burada güzel olan şey e, bir dinleniyorum diyor. Yani doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum. Bazı kararlar almam lazım e, diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar enerji olarak. Ama burada birinden bahsetti. Çok takdir ettiğim, çok ayağı yere sağlam basan bir enerjiyi düşünüyorum. Bakın düşünüyorum ama bunun için de bir karar vermem gerekiyor e, diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Devam edelim bakalım kişi bize daha neler söyleyecek. Evet, ilişkide çapalanabilir miyim, kalabilir miyim? Şu an için bunu düşünüyorum ama üçüncü kişilerden kaynaklı olarak aramızda sıkıntılar oldu. O nedenledir. Şu an sadece o kişiye karşı bir mola verdim diyor. Arkadaşlar bir mola var, bitiş yok şu an için. Ondan bahsedeyim size, onun gündemine göre. Ölü taklidi yapıyor. Evet, şu an ölü taklidi yaptığından bahsetti.
e, bize. E, çünkü şu an için bu olayın içerisinden çıkamadığını, dinlenmek istediğini e, ama daha sonra da olayları güzelleştirmek adına bir yol ve yön belirleyeceğinden bahsediyor bize. Burada şunu alabiliriz arkadaşlar. İki kişiden bahsediyor aslında gündeminde. Bir tanesi takdir ettiği, beğenilen bir enerji, onu beğeniyorum diyor. Her anlamda. Ama diğeri de yine de yine de böyle gözümün ucuyla da olsa olasılıklara bakıyorum diyor. Yani biraz da kendini sorgulayan, belki de birazcık da yargılayan bir enerji okuyor olabiliriz. Şu an için arkadaşlar aklınızdaki kişinin kendi gündemi. Evet, belki de sırlarını sorduğumuzda değil mi? Bilmediğiniz şeyler de bunlar olabilir aslında. Kabul etmem gereken şeyler var dedi. Evet, bir disiplinli kararlar veremiyorum. Kararsız kalıyorum. Her şeyde olduğu gibi. Cesaretimi toplamaya ihtiyacım var. Bu cesaret bana gelecek ama onun için sağlıklı bir karar vermem gerekiyor. İki taraf değil, tek taraf, bir yön bir karar vermem gerekiyor. Şu an belki uzak duruyorum her şeyden, özgürce karar vereceğim. Eğer, eğer aklınızdaki kişi iki kişi arasında kaldıysa arkadaşlar, ki hiç sevmediğimiz şeyler ama bazen işte iki kişi iki durum arasında kalıyorsa aslında özgürce karar vermek için biraz geride e, bir dinlenme enerjisinde, kafasını e, böyle bir bu konuya yorma enerjisi içerisinde olduğundan bahsediyor bize. Sadece o da aslında bu hayatın yolu ve yönü için diyor arkadaşlar aklımızdaki kişi. Peki. Odaklandık mı? Senden neleri gizliyor diye soracağız arkadaşlar. Giz neymiş, sırlar neymiş arkadaşlar. Evet, kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil arkadaşlar. E, o nedenle her videoda söylerim. Hayatınızın yolunu ve yönünü belirlemeniz için mutlaka bir kere de olsa bir danışmanlık almanızı sizin için öneririm. En azından olasılıklarda ne olacağınız söyleniyor değil mi kartlarda arkadaşlar? Tarot kartları astrolojiyle birlikte çalışır arkadaşlar. O nedenle olasılıkta ne olacağını biliyorsun bir söyler. Ee, en azından beklemeli miyim, beklememeli miyim ya da durumumuz ne olacak diye bunu birebir öğrenmiş olursunuz. Ee, danışmanlık almak isterseniz Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen onu da bir hatırlattık. Peki, sakladığı neler var arkadaşlar aklınızdaki kişinin? Evet. Şimdi burada e, aslında sorumluluk almak istemediğim için senden kaçtım. Bildiğin mevzular da var benim hayatımda, bilmediğin mevzular da var. Evet, yani ben ikilemde kalıyorum. E, ilişkiye biz diyemiyorum. Biraz sadakatsizim. Bakın arkadaşlar, yani bir kısma göre de şimdi ne diyeyim, kolektif bugün böyle diyeyim.
Bir kısım enerjilere göre de yalan söylediğini de söylüyor zaten. Sırları var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Bir aileyle ilgili bazı konular, ekonomik anlamda bazı sıkıntılar ya da bir de söylediğimiz gibi üçlü bir ilişki ise bir kısım bilmiyorsunuz arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım hiç bilmediğiniz üçüncü kişiler mevcut olabilir, bunu da söyleyeyim. Diyor ki evet sorumluluk almıyorum, kaçıyorum. Evet bu bahsettiği takdire şayan bir enerjiydi değil mi? Gündeminde çok beğendi. Evet işte ondan kaçıyorum diyor. Yani burada bahsettiği kişi sizsiniz. Size karşı bazı yalanlar söylediğinden bahsediyor. Çünkü siz bu ilişkide sadakatli olan, ilişkiye emek veren, aslında karşı taraftan çok da beklentisi olmayan, sadece belki de beni sevsin diyen, kendine güvenli bir aklınızı bir kişisiniz ona göre, onun enerjisi bu. Ama evet ben cesaret edemiyorum diyor. Yani biraz şöyle arkadaşlar, bana fazla geliyorsun da olabilir. Çünkü sadık olan sizsiniz kolektifte. E, ve itiraflarında sana karşı yalanlar söyledim diyor. Ve evet evet hep bir arayış içerisindeydim aslında, böyle gözüm dışarıdaydı olarak da alabilirsiniz. Biraz ergen enerjilerde e, diyebiliriz. Ve şu an için e, senin bazı şeyleri e, duymandan da korkuyorum. Özgürce karar vermek de istiyorum ama korkulu da kaygılı, kaygım da var, korkum da var. İkilemlerdeyim. Yani bir karar vermek istiyorsam değil mi? Yani bir yöne çevirmem lazım kendimi. Ama kendime güvenebiliyor muyum? İlişkide biz diyebiliyor muyum? Sadık olabiliyor muyum? İşte sakladığım, korktuğum şeyler aslında bunlar diyor arkadaşlar aklımızdaki kişi. Sırlarını okuyoruz, kaygılı. Bilmediğiniz mevzuları öğreneceğiniz için kaygılı ya da bir kısım enerjilere göre zaten öğrendiğiniz için kaygılı arkadaşlar. Evet bakın sana karşı çok hile yaptım. Arkandan iş çevirdim, sana çok yalan söyledim. Ya bu kadar da arkadaşlar kılıç yedilisiyle yani şimdi hilekarlıkta böyle yan yana çıkabilir mi iki kart? Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin çok fazla e, kolektif okuma diyerek hemen düzelteyim. E, sadakatsizliği çok, yalanları da çok, onu söyleyeyim size. Sizi dengesizleştirdiğini de söylüyor. Benim kararsızlıklarım seni de dengesizleştirdim diyor. Yani sana yansıttım bunu. E, çünkü arkandan çok iş çevirdim. Evet arkadaşlar, her şeyi değiştirip dönüştürmek istiyor muyum? İstiyorum. Ama e, arkadaşlar size karşı daha çok e, böyle şefkatle e, bir e, sarılmaktan bahsediyor. Onun için şefkati e, temsil ediyorsunuz aslında. Gündeminde de bahsettiği takdire şayan bir enerji diyordu değil mi? E, ona göre e, daha olgun, yaş olarak değil arkadaşlar, enerji olarak daha olgunsunuz. E, ve e, aslında sizinle ilgili de Aranızdaki durumun ona çok emek verişinizden, onu sarılıp sarmalayışınızdan bahsediyor. Yani buna rağmen sana bunu yaptım diyor arkadaşlar. Yani burada çok büyük aşk, işte duygusal e, yüksek oranda bir şey hissettirmiyor kartlar bana. Sadece size şunu alabiliriz. Yani hep yanında oluşunuzu, şefkatle ona sarılışınızı e, ve onu hep bir derleyip toplamaya çalışmanızı e, istiyor aslında ve özlüyor da. Şu an eğer ayrı olan enerjilerseniz ama e, şu şu kısım önemli. Hep onu sevecen, hep emek veren taraf kısmınızı e, aslında daha çok e, sevdiğini söylüyor. Onu söyleyeyim size. Ama burada e, kendinde bir sorgulama var. Hile de yaptım diyordu. Arkandan iş çeviriyorum her şeye rağmen. E, ama değiştirip dönüştürebilir miyim? İşte sana doğru yolumu gerçekten ciddi olarak çevirebilir miyim? Bunu bilmiyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, devam edelim bakalım. Sırları neymiş? Evet, mukadderat böyle. Yani ben e, başımda bazı şeyler var ve bunları değiştiremiyorum. Sen de bunları biliyorsun. Kökleşmeyle, kökümle ilgili konularda e, düğümlendim diyor. Yani çözemediğim şeyler oldu. Sana yalan söyledim. Yani bu, bu şeyi de düğümü de açamadım aslında. Yalanlarda hep bundan da vaat ettim, yapamadım alabiliriz arkadaşlar bunu. Onu söyleyebilirim. Ama size karşı e, kalbi olduğunu aslında, sizi sevdiğini, yani onunla iletişimde olmayı istediğini sizinle söylüyor. Her şeye rağmen bu kadar yalan söylüyorum ya da arkandan iş çeviriyorum. Evet, çözemediğim şeylerde yalan söylüyorum diyor arkadaşlar. Yani o an e, durumu kurtarmak için mesela bugün geldim, yok gelecektim, gelemedim. Gelememesinin gerekçelerini örneğin yalan söylüyor gibi gibi alabilirsiniz burada. Ama bir kalbimizi de gördük. Hadi yapsın herkes totemini. Bu video denk gelen arkadaşlarım aşk dedi, kalp dedi, iletişim dedi. Onu da söyleyelim. İtiraflar arasında aslında bunları istediğini. Ama şu an her ne sebeple sorun yaşıyorsanız arkadaşlar kişiyle ilgili şu an. Her ne sebepten ayrıldıysanız ya da küstüyseniz ya da birlikteyseniz, birlikteyseniz de hep aynı şeyde sıkıntı yaşıyorsanız onlar devam ediyor. Onu söyleyebilirim size arkadaşlar. Ama söylediğimiz gibi çok fazla şefkatiniz onu etkiliyor, onu söyleyelim. Ee, burada ona verdiğiniz emekten bahsediyor aslında. Peki. Devam edelim bakalım. Devam edelim sırları. Bolluk, bereket. Evet. Ben hep bunları seviyorum diyor. Yani bolluk, bereket bende hep olsun. Büyüme de olsun. Yani bizle ilgili konularda da bu olsun. Ee, ama öyle şeyler var ki hayatımda senin bilmemen gereken ya da duymaman gereken. Çünkü orada benim gururum, e, sen anlarsan bazı şeyleri bunu yüzüme vurursun olarak da alabiliriz arkadaşlar. Orada bir gururdan bahsediyor. E, çünkü yaptığım şeyler var ya da bir kısım enerjilere göre yüzüne vurduysanız ya da ifade ettiyseniz ya yalanlarını ya da yanlışlarını, e, bunu söylüyor arkadaşlar. Ama diyor ki şu an gururdan ötürü e, Sustuğum şeyler var. Gururumu, her şeyi anlatıp da gururum incilmesini istemiyorum. Onun için yalan söylüyorum. Yapamadığım, vaat ettiğim şeyleri belki beceremedim. Ee, ve e, bundan dolayı da amacım amacım senle e, olmak aslında ama şu an bu konuyla alakalı çok sadık değilim. E, bugün e, şartlar aynı arkadaşlar. Her ne sebepten ne yaşıyorsanız şartlar hala e, aynı olduğunu söyledi bize aklınızdaki kişi. Peki. Şöyle bir bakacağım. Arkadaşlar aklınızdaki kişi şu an şöyle bir, bir düşünün, bir, bir aniden gelen bir telefon olsun veya bir yerde karşılıklı oturup konuşuyor olun. Bakın neleri e, gizlediğini, neleri anlatırmış size onu söyleyelim. İletişim, evet seninle iletişimde olmayı hep istiyorum aslında. Çünkü e, karşılıklı olarak kalpten kalbe zaten seninle telepatik olarak birbirimizi besliyoruz, bunu biliyorum. Ve bir karşılıklı bağımlılığımız da var. Yani birbirimize bağlıyız, bağımlıyız, bunu biliyorum. Ama suçluluk mu? Evet, suçluluk hissediyorum sana karşı yaptıklarımdan dolayı ve seni özledim dermiş arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, yani ona göre bir şekilde e, her ne kadar konuşmuyorsanız da ya da birlikteyseniz de anlaşamıyorsanız bile arkadaşlar biz böyle iletişimle birbirimizi anlayabiliyoruz diyor. İlginç arkadaşlar <laughs> aklınızdaki kişi. Peki siz ona ne söylersiniz? Bir bakalım mı? Kıskançlık. Evet, aranızda kıskançlık olmuş arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki bir saplantılı duruma getirttin. Senden kaynaklı. Her iletişime geçmediğinde ya da yanlış yaptığında ben hep aldatıldığımı düşündüm ve bu bende bir saplantı oldu. Seni özledim ama bu saplantı da senden kaynaklı oldu diyorsunuz arkadaşlar. E, o suçluluk duyuyorum demişti. Size diyorsunuz ki tamam, ben de bu yaptıkların karşısında sana avaz avaz bağırmak istiyorum. Evet, beni bu durumda bıraktığın için ya da beni bu halde hala aynı şeyleri yaşattığın için ve kalbimi çok kırdın, çok incittin dermişsiniz arkadaşlar. Bugün e, e, onun söylediği suçluluk var ya, yani suçluluk duygusu var ama e, şu an için hala onlar devam edecek arkadaşlar, onu söyleyeyim kolektifte. Hem suçluluk duyup hem yapıyor olması, evet e, bir kısım enerjilere göre hep yaptığı şey, bir kısım enerjilere göre de arkadaşlar e, böyle işin içinden çıkamadığı zaman e, düzgün düzgün anlatmak yerine e, işte arkadan iş çevirmeyle biraz işi anı kurtarmak gibi e, aklınızdaki kişinin durumu bugünkü enerjilerini. Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi kolektif bir okuma. Siz E, videoları seyrettiğiniz zaman arkadaşlar e, zaten ben e, bana göre yeterli. Çok teşekkür ederim dostluğunuz ve desteğiniz için. Ama danışmanlıklar sizin için önemli arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olayım. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına. Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı özellikle abonelerime, video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.